Kes şu saçmalığı artık. Bulutlar bize değerse asıl o zaman ne yaparız bir düşünsene. Koş hadi.
Ama koşamıyorum. Koşacak gücüm kalmadı. Çok yoruldum.
Çaça. Yere yatın.
Aa, ne yapıyorsunuz? Aa!
Yatın dedim.
İyi ama şimdi uyku zamanı değil ki.
Yerde olmamız daha iyi. Bulutlar yere kadar inemez. Böyle güvendeyiz.
Evet, iki gün içinde bu bekleme bitecek ve büyücü Melike ile tanışacağım. Ne haber? Değil mi?
Vezir Bey.
O, prenses. Ah, prensesim, işiniz önemliyse beni arayabilirdiniz.
Çok önemli.
Ee, söyler misiniz?
Bunları neden yapıyorsun?
Kafamı şişirecek. Şuna baksana, bir türlü rahat durmuyor. İçeride zıplayıp duruyor. Bekle bekle, sana güzel bir ders vereceğim ben.
Bana yemek ver, yemek. E, sonra da gideceğim buradan. Yemek ver.
Ne geveliyor bu böyle?
E, evet. Yemek ver, yemek.
Cin.
Yemek ver. E, yemek.
Cin.
Yemek ver. Bana yemek ver. E, oo! Oh. Aa! E, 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 efendim e, sen misin? Vallahi vallahi Habibi bu da buradaymış. E, sözlerim ağır geldi herhalde. E, benim istediğimi yapıyor sonunda.
Prenses Yasemin'i dinlemek zorundayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.